Çorum'da insanların yaklaşık 100 yıldır dilek dileyip dua ettiği Garip Dede Türbesi'nden sonra şimdi de yol yapım çalışması nedeniyle kaldırılan Safar Dede Türbesi'nde yapılan kazıda kalıntılara rastlanmadı. Türbenin boş çıkması vatandaşlara şaşkınlık yaşattı.
Türbeyi biliyorsun.
Biliyorum.
100 yıllık diyorlar. İnsanlar gelip dua ediyordu, mum yakıyordu falan diyorlar. Sonra yıkıldı.
Yakıyorlardı, tavuk kesiyorlardı. Şimdi bir yerin bir hasta oldu muydu gelip adak arıyorlardı, kesiyorlardı. Ondan haberim var.
Hı hı. Ama boş çıkmış.
Vallahi bilmem yavrum. Yine boş değildi de o muhakkak ebe dededen buraya yurt sanmışlardır.
Yavruturna Mahallesi'nde yer alan Garip Dede Türbesi ve Safar Dede Türbesi Gazi Caddesi'ni Kıbrıs Caddesi'ne bağlamak için yapılması planlanan yol nedeniyle kaldırıldı. Çorum Müftülüğü'nden alınan onayın ardından yaklaşık 7 ay önce ilk olarak Garip Dede Türbesi'nde belediye ekiplerince kazı yapıldı ve türbe kaldırıldı. Yapılan kazılarda herhangi bir kalıntıya rastlanmazken türbedeki mezarın boş olduğu anlaşıldı. Türbeyi yerinde göremeyen mahalleli ise şaşkınlığını gizleyemedi.
Burada türbe vardı.
En son ne zaman türbe vardı?
Düne kadar buradaydı.
Bugün nasıl fark ettiniz olmadığını?
Bugün geldim, ben evleden geldim. Türbe yok. Belediye götürmüş dediler, sökmüş götürmüş dediler.
Ben alışkanlık şöyle dolanıyordum, telefona bakıyordum. Görünce ay. Ya ama mezarını falan almışlardır. Evet. Eğer şey yaptılarsa. Yaptığım günah sayılmıyor o zaman.
Eskiden buralar mezarlıymış.
Niye kaldırdılar?
Tabii canım, ben de diyorum nasıl müsaade etmiş değil.
Nasıl kaldırdılar? Kaldıramıyorlardı.
30 senedir ben kendimi bildim bileli vardı.
Nasıl kaldırdılar? Nasıl becerdiler?
Tavuk kesiyorlardı. Şimdi bir yerin bir hasta oldu muydu gelip adak arıyorlardı, kesiyorlardı. Ondan haberim var.
Hı hı. Ama boş çıkmış.
Vallahi bilmem yavrum. Yine boş değildi de o muhakkak ebe dededen buraya yurt sanmışlardır. Orada var söz temsili. Orayı da kaldırdılar, burayı da kaldırdılar.
Yapılan kazı çalışmasında 100 yıllık olduğu öğrenilen ve mum yakılıp duaların edildiği türbede herhangi bir kemik kalıntısına rastlanmadı.
Safir dedemiz, ikisinin tarihçesi yüzyıllara dayanan bir burada dedelerimiz var burada. Burada bir yol çalışmamızdan dolayı bunlar yol ortasında kaldığından bunların buradan bir şekilde kaldırılması gerekiyordu. Garip Dede'yi biliyoruz, zamanında kaldırdık. Bir ay önce kaldırdık. Herhangi içinden bir şey çıkmamıştı.
Safir dedemize bu hafta cumartesi günü saat 9-10 saat sırasında belediye ekipleri, tam teçhizatlı belediye ekipleri gelerek imamı, cenaze <clears throat> aracı ve çalışan arkadaşlarla beraber başında ben de bulunmak şartıyla, İmar Müdürümüz Fatih Bey de olmak şartıyla ben de biraz başında dikelerek burayı biz kepçeye kazdırdık. Belli bir şey kazdırdık. Ondan sonra yine aynı şekilde Garip Dede yaptığımız gibi küreklerle en az 3 metre, 3,5 metreye yakın indik. Herhangi bir kemiğe, bir bulguya rastlamadık burada. Kemik bulamadık diye tabii ki bunların adını yaşatmayacak değiliz. Bizim burada büyük bir güzel bir projemiz var. Bizim burada bir üçgen yeşil alanımız var belediyeye ait. Burada biz bunların isimlerini yaşatmak için buraya bir şehir çeşmesi olarak bir şey düşündük. Tarihi bir çeşmemiz. En az o da tabii ki 100 yıllık bir tarihi çeşmemiz var. Biz onu araştırdık, bulduk. Belediyemiz de araştırdı, buldu. O çeşmeyi burada, çeşmenin dört taraflarının bir çeşme, üç tarafında bu dedelerimizin ismini koyarak <clears throat> isimlerini ve yanına da tarihçeleri olarak da onları yazacağız. Bu sokağımızın adını da inşallah sokağımız açıldığı zaman Garip Dede Sokağı olarak belediyemiz tarafından değiştirildi. Ondan yana da belediye başkanımıza ve meclis üyelerimize ve ilgilenen şeylerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz.